Ve hemen diğer konuğumu davet etmek istiyorum. E, ortopedi ve travmatoloji uzmanı, artık bu konudan gidiyoruz bugün neredeyse. Operatör Doktor Utku Erdem Özer geliyor. Hocam buyurun, böyle gelebilirsiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Çağla. Siz nasılsınız?
Çok güzel değil mi? Çok etkileyici değil mi ya? Bu refleksoloji olayı gerçekten benim bir dönem, çünkü annem yaptırmıştı hatırlıyorum. Bayağı bir e, etkiliyor herkesi. Çok güzel bir tedavi yöntemi değil mi?
Ee, aynı fikirdeyim. Semptomatik olarak etkin bir yöntem var.
Evet. Gerçekten. Peki şimdi o zaman biz de diz eklemlerimizi konuşalım. Ee, diz eklemlerimiz bizim için gerçekten çok önemli. Bir de insan başına gelmeyince anlamıyor hocam. Ama mesela en ufak bir sakatlıkta her şeyin ne kadar dizlerle alakalı olduğunu anlıyoruz. Ee, siz bizim için birazcık öneminden bahsedebilir misiniz diz eklemlerimiz?
Tabii ki. Tabii ki. Ee, diz eklemi niye önemli? Vücudun en çok yük alan eklemlerinden biri. Kalça ekleminden sonra diz, sonra ayak bileği geliyor.
Evet. Evet.
Ama diz ekleminin bir özelliği var. Yaralanmalara çok açık.
Hmm.
Bir de en çok sorun yaşadığımız e, eklem diz eklemi.
Diz eklemi. Bu tabii gençlerde çok olmuyordur hocam değil mi? Yaş ilerledikçe veya daha çok kilo ağırlığı olan kişilerde daha fazla görülüyor diyebilir misiniz?
E, aynen öyle. E, iki grup aslında gençlerde de sporcularda futbol, basketbol, temas sporunun fazla olduğu sporlarda, voleybol gibi sporlarda diz problemleri e, çok sık o, karşılaşıyor.
Da çok karşınıza çıkıyor.
En son Dünya Kupası'nda bile en az hatırladığım bir tanesinin kesin oldu. Bir ön çapraz bağ yaralanması.
Ya. Of, o çok fena. Peki
Dizin bir şanssızlığı var tabii. Anatomik olarak e, menteşe tek yönde çalışabilen bir eklem. Kalça ayak bileği gibi çok yönlü değil. Şunu demek istiyorum.
buradan gösterebiliriz.
Tabii şunu demek istiyorum. Ee, şu harekete izin veriyor Çağla.
Evet. Başkasına izin vermiyor değil mi?
Çok az da iç rotasyon ve dış rotasyon dediğimiz dönücü e, durumlara izin veriyor. Eğer siz bu eklemi şu şekilde zorlarsanız, menteşeyi ters çalıştırmaya çalışırsanız ki mesela futbolda zıplıyor, düşerken dönüyor, dönüyor ve o zaman ön çapraz bağ kopuyor.
O ani hareketlerde dönüyor vesaire.
Kopunca da kıkırdak da zararlı.
Hı hı.
Başka bir işte siz demin bahsettiğiniz ikinci yaşlarda çok görülmesi çok yaygın bir hastalık. Orada daha çok kıkırdak genel bir bütün dizin işte global bir kıkırdak bozukluğu başlıyor. Bu bir artık
Hmm. Yaşla birlikte artık çok kaçınılır bir şey değil herhalde.
e, elli yaşındaki bir insanın dizinde bir ağrı varsa mesela yüzde sekseni bunun kıkırdak orijinli olduğunu biliyoruz.
Mı?
yetmiş beş yaşından sonra e, her dört kişiden üçünün de dizdeki sorunu eklem kireçlenmesi.
Oluyor.
Evet, evet,
Bu dizden çıt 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 kıtır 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 sesler gelir bazen hareket edince.
evet.
Neden kaynaklı oluyor o genellikle?
O genellikle içerideki Anatomik farklılıklardan, tendonların e, her bükme, düz yapma pozisyonunda bir de içerideki e, azot atom, atomunun patlamasından kaynaklandığı. Çok bunlar biyolojik şeyler.
Çok önemli bir şeyler değil.
Önemli şeyler değil ama e, seyircilerimize özellikle şunu söylemek istiyorum.
Değil.
Eğer sesle birlikte ağrı varsa bu bizim için çok değerli bir bulgu. Ya içeride bir büyük bir menisküs yırtığı oluşmuş olabilir. E, veyahut da sadece ses varsa çok takılmayın.
Sadece ses varsa
Ya hiç takılmayın.
ablacığım, ablacığım çok takılma.
Herkesin bir yerinden bir ses çıkıyordur eklemlerinden.
E, mutlaka ya geliyor değil mi?
Tabii.
Peki eklemlerimize en çok ne yaparak zarar veriyoruz? Eklemlerimize en çok ne zarar verir? Ve tabii ki korumak istediğimiz e, durumlar var.
Evet.
Nasıl koruyabiliriz eklemlerimizi?
İkisi birbiriyle çok bağlantılı zaten Çağla.
Eklem, e, değil mi? Eklem sağlığımız için neler yapabiliriz?
Bir kere evet, bir kere mesela kilo kilolu olmayacağız.
Hepsini detaylı konuşalım. Evet.
Tabii herkes böyle slim fit olmak zorunda değil senin gibi.
Hay, teşekkür ederim ama yani zayıf insanlarda da eklem problemleri görülebiliyor.
<laughs> e, o tabii ki o işte e, bunun birçok sebebi var. Sebeplerden birisi obezite, ötekisi de o zayıf insanlarda gözüken sebep de e, D N A'sında yazılı genetik geçiş var. Mutlaka ailesinde, annesinde, babasında, teyzesinde eklem sorunu var. Siz doğduğunuzda D N A'nızda yazılı.
Yazılı zaten hangi sorun olacağı.
altmış yaşında diz protezi gerektirecek kadar bir eklem sorununuz var mı? Belli o.
Evet, anladım.
Ona maalesef yapacak bir şey yok.
Bir şey yapılamıyor.
Ama önleyebileceğimiz risk faktörleri işte ileri yaş, onu önleyemeyiz. Maalesef kadınlar burada da şanssız. Kadınlarda iki kat daha fazla görülüyor eklem kireçlenmesi.
Hallederiz biz o işi hocam ya bir şekilde.
Evet, ondan eminim.
Egzersizle, iyi beslenmeyle falan bir şekilde.
Ee, obeziteyi engelleyebilirsiniz. Obezite sadece mekanik olarak e, alt tarafa binen yükü artırıp eklemi bozmuyor. Aynı zamanda da Osman Hocam hep burada bahseder, inflamasyon, kronik inflamasyona sebep oluyor.
Da.
Kronik inflamasyonun eklemlere aynı bir iltihaplı romatizma gibi bir e, zararlı etkisi var.
Hı hı.
Esas sorunun artık bu olduğu, mekanik sorundan ziyade inflamasyondan dolayı eklemleri e, mahvettiği, bozduğu, yok ettiği e, düşünülüyor. Öteki önleyebileceğimiz sorunlar mesela kemik erimesi olan insanlarda daha çok diz eklemlerinde, kalçalarında kireçlenme oluyor.
Hı hı.
Yine e, egzersizle
Bu da çok kaçınılır bir durum mu mesela kemik erimesi? Belli bir yaştan sonra hepimizin kemikleri erimeyecek mi? Nasıl bakayım yani bu olaya ben şimdi hocam?
e, işte bunu engellemek için mutlaka egzersiz yapmalısınız. En güçlü kemik erimesinin, osteoporozun da en güçlü silahı ki egzersizdir.
Yapmamız gerekiyor. E, evet. Egzersiz.
Tabii ki onların e, kemiklere binen yükü biraz stresi artırmanız lazım.
Kaslarımızı güçlü tutmak. Hmm.
Kaslar ikinci önemli konu.
Hmm.
otuzlu yaşlardan sonra insan vücudunda sürekli olarak kas kaybı başlıyor.
Ne yapacağız? Yine kuvvet egzersizleri dediğimiz salonda ya da evinizde kendi vücut ağırlığınızla dahi yapsanız olur. E, düzenli olarak
İşte benim gibi abanmayacaksınız. Benim gibi abartınca o da sakatlanıyorsunuz. İyi bir şey yapayım derken fazlası da göz çıkartıyor hocam.
e, işte bazı kurallar var, onlara e, uymanız gerekiyor. Çok fazla yapmanın da eğer çok dinlenebiliyorsanız, çoluk çocuğunuz yoksa, aile yaşantı, iş yaşantınız yoksa yapabilirsiniz.
Yok, hepsi var.
Dinlenmeyle alakalı daha çok.
Hepsi bende. Çifter çifter hocam, hepsi bende. <laughs> Evet, biraz dinlenmeye daha fazla vakit ayırmam gerekiyor.
Evet.
Bu noktada da diz, diz kireçlenmesine bakalım mesela. Diz kireçlenmesi neden oluyor?
Diz kireçlenmesinin en sık sebebi genetik faktörler. Ee, ya da onun dışında, yani şimdi bizim halkta, halk ortalamasında, popülasyonda primer osteoartrit dediğimiz diz kireçlenmesi. İşte hastaların bazıları bunları e, dizimin suyu bitmiş dediler bana şeklinde de söyleyebilir.
Evet, sıvısı azalmış falan.
Evet, aslında doğru, yanlış değil.
Bir miktar evet ama
Çünkü e, çok iyi hatırlıyorum. E, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde fizyoloji dersinde hocamız bize daha birinci sınıfta yaşlanmak nedir evlatlarım diye sorduğunda insanın kurumasıdır derdi. Çünkü biz yeni doğduğumuzda bir bebeğin toplam miktar, su miktarı yüzde seksen, ellili yaşlarda yüzde elliye iniyor, yetmiş seksende yüzde kırklara kadar iniyor. Aslında su bütün e, organlarımızdaki su, su kuruyoruz.
hayat dediğimiz şey bu aslında.
Evet. Dolayısıyla orada da e, kıkırdaklar arasındaki kaliteli sıvı miktarı azalıyor ve evet, evet.
Kuruyoruz, yaşlanıyoruz, kırışıyoruz. Hepsinin sebebi aslında kuruma. Ama bu dışarıdan aldığımız takviye suyla olabilecek bir şey değil herhalde, değil mi?
E, tabii ki değil.
Değil, iç suyu yani.
Evet.
Vücudun kendi nemi, kendi.
Kendi kendi dengesi.
Evet.
E, ona hemostaz diyoruz. İşte her şey bir denge içinde. O denge bozulunca da bir takım sorunlarla e, karşı karşıya kalıyoruz.
Karşı karşıya kalıyoruz. Diz kireçlenmesinin bir belirtisi var mıdır? En spesifik belirtisi nedir diz kireçlenmesinin?
E, diz kireçlenmesinin en spesifik belirtisi ağrıdır.
Hı hı. Nerede olur hocam o ağrı mesela?
Yani genellikle dizin ön tarafında olur. Kapağın altında başlar.
Hı hı.
Bazen iç tarafında başlar. yüzde doksan buralarda olur. Kapağın, yani iki dizin birbirine bakan yüzeyi, bir de kapağın altında.
Kapağında olabilir.
Özellikle de merdiven inip çıkarken, e, yere çömelip kalkarken olan ağrılar daha anlamlıdır.
Baktığımızda.
E, tabii ki ilerleyince gece ağrıları da başlar.
Evet. Kireçlenme için risk faktörlerine yine bir bakalım dilerseniz.
Hı hı.
Bir bilgi ekranımız var. Onu ekrana getirelim. elli yaş üstü en sık görülen eklem hastalığı. Kendisi altmış beş yaş üzerindeki bireylerin neredeyse üçte birinde diz ekleminde kireçlenme görülüyor. yetmiş beş yaşından sonra ise insanların neredeyse yüzde sekseninde dizlerinde kireçlenme vardır. Cinsiyet oranlarına baktığımızda kadınlarda erkeklerden iki kat daha fazla görülüyor. Menopozdan sonraki dönemden bahsediliyor. Osteoporoz ve östrojen hormonunun azalmasıyla birlikte ve hocamızın az önce söylediği gibi genetik faktörler önemli.
Aynı zamanda obezite, osteoporoz, eklem içi kırıklar ve geçirilmiş eklem enfeksiyonları, yeterli kas gücü olmaması, fiziksel aktivitenin az olması da tetikleyen faktörlerden olarak karşımıza çıkıyor. Peki diz kireçlenmesinde şu anda ameliyatsız tedavi yöntemleri neler? Bir de tedavi ettirmezsek ne olur?
E, giderek ağrınız artar, hayat kaliteniz bozulur, dışarıya bile çıkamazsınız, yataktan bile o kadar ağrı artar.
O kadar değil mi ağrıyor? Hı hı.
İlk önce e, aktivite modifikasyonu dediğimiz, yani sizi ne tetikliyor ağrınız, bunu bir kendinizi dinleyerek bulacaksınız. İlk önce ağrıyan hareketlerden uzak kalacaksınız. Daha sonra ağrınızı işte doktorunuza gidip bir şekilde ağrınızı kesip, ağrı kesici olabilir başta, bir takım iğneler olabilir, onlara daha sonra deneyeceğim ama ondan önce yapılması gereken, eğer siz spor yapmıyorsanız, sedanter bir yaşantınız varsa bir an önce sporla iç içe bir yaşama geçmeniz gerekiyor.
Mecburen değil mi?
Yoksa ne yaparsanız yapın hiçbir şeyin, yani o kadar iğne yapıyoruz, kök hücre yapıyoruz, değineceğim onlara, P R P'ler, ameliyatlara daha girmeden, inanın e, kas gücü hepsinden daha önemli.
Hı hı. Önemli değil mi? Daha etkili.
İlk önce kas gücünü, işte o biraz zaman aldığı için, biraz emek istediği için hastalar hep işin kolayına, hocam bir ilaç yaz, bir iğne yap da geçsin, bununla uğraşmayayım şeklinde.
Geçsin bitsin diye, evet. Ama egzersizin daha güçlü.
Geçiyor.
Geçiyor ama
Evet, iki sene sonra daha ilerlemiş şekilde geliyor.
halde.
İlk önce kas gücünü elde etmelerini öneriyorum mutlaka.
O noktada isterseniz az önce söylediğiniz gibi P R P ve kök hücre iğneleri gibi yöntemlerden bahsedelim hocam.
Hı hı.
Ne kadar etkililer, hangi, kimler uygulanıyor bir de diye sorayım.
Ee, şimdi oldukça etkililer. Biz bir e, ekleme, diz eklemine, kalça eklemine dört çeşit iğne yapıyoruz. Bir tanesi kortizol.
Kimlere ama hangi e, şikayetleri olanlara?
Ee, eklem kireçlenmesi olanlara ya da yırtık olabilir ya da lokal bir kıkırdakta bir yırtılmış, kırılmış bir bölge olabilir.
O eklem.
Ee, tabii ki bu değişiyor. Bazen P R P yapıyoruz, bazen kortizol yapıyoruz, bazen kök hücre yapıyoruz. Bunlar gücüne göre e, en güçlüleri şu an için e, yağdan veyahut da kemik iliğinden elde ettiğimiz kök hücreler. Çünkü eklemin içi kıkırdak çok, e, eklem kıkırdağı, makette de göstereyim.
Hmm.
Şu beyaz yapı, e, mavi yapı çok eşsiz bir yapı. Bunun e, kıkı, hücre yapısında e, kök hücre yok. Mesela göbeğimizde var ya da vücudumuzun başka yerinde var, kasta var ama buralarda kök hücre yok.
Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Burası zedelendiğinde kendi kendine onaramıyor. Niye? Çünkü bir yardım yapıyoruz.
Dışarıdan mutlaka bir yardım istiyor.
Ama bunların, bunu söylemem lazım.
Tabii ki.
P, İ L A, P R P, kök hücre, bunları şimdi biz yaptığımızda e, bir kere P R P'nin özellikle e, bir de jel yapıyoruz. Hyaluronik asit dediğimiz e, dört çeşit diyelim kabaca.
Hı hı.
E, Hepsinin etkisi ağrı kesici, antiinflamatuar, yani oradaki yangıyı, inflamasyonu, iltihabı giderici etkisi var. Kıkırdağı toparlama etkisi daha şimdilik kanıtlanmış bir etkisi yok. Ne P R P'de ne kök hücrede. Ama çok etkili ağrı kesici söyleyebiliriz.
Peki olduğunu yine söyleyebiliyoruz
Yapıyoruz rutin uygulamalarını yapıyoruz.
uygulamalarda. Ama bir de tabii diz protezi ameliyatı var.
Evet.
Bu ameliyat hangi noktada kimlere yapılıyor? Bu ameliyatın süreci nasıl işliyor hocam? Birazcık da dilerseniz ondan bahsedelim. Robotik diz protezi, robotik diz protezi doğru söyledim.
Evet.
E, Bu cerrahi ameliyattan birazcık bahsedelim.
Diz protezi en son çaremiz. Diz kireçlenmesi, eklem e, ağrısı olan e, ve röntgenlerini çekiyoruz. Artık bakıyoruz ki buna yapacak bir şey yok. Çünkü kıkırdak tamamen dizin her yerinde bitmiş. Buna yapacağımız şey e, hasta eğer e, ağrıları dayanılmaz hale gelip hareketleri kısıtlayıp sosyal yaşantısı da tamamen evin dışına çıkamıyor, sosyal yaşantısı da bitmişse yapılacak iş diz protezi. Dünyada en çok yapılan ameliyatlardan biridir diz protezi. E, kalça eklemi de mesela, ama kalça aslında üç tane diz protezi yapıyorken bir tane kalça protezi yapıyoruz.
Bir tane kalça. Hı hı. Hı hı.
E, eklem son dönem, yani kime yapıyoruz diz protezini? Son dönem kıkırdak hastalığı olan hastalara yapıyoruz. Her şeyi denedik, aktiveyi motive ettik, e, güçlendirdik kaslarımızı, yine olmadı, P R P'ler, kök hücreleri yaptık. Artık sonuç e, kaçınılmaz olarak diz protezi. Çok etkin ve iyi bir ameliyattır. Dünyanın sonu değildir. İyi yerlerde, özellikle son zamanlarda robot yardımıyla da yapıyoruz bunu.
Ne gibi avantajları oluyor robotik cerrahinin?
E, şimdi çok güzel bir soru. En büyük avantajı, bizim iki tane e, başarısızlık sebebimiz var. Bir tanesi infeksiyon, e, eklem e, protezi ameliyatlarından sonra, ötekisi de e, koyacağımız, içeriye koyacağımız implantların, metal implantların düzgün olarak, anatomiye uygun olarak koyması. İşte robot bize burada yardımcı oluyor. Tam düzgün koyabilirsek ömrü o kadar iyi oluyor.
Bu kusursuzluğu robotlar mı sağlıyor? O kusursuz yerleştirmeyi.
Yardımcı oluyor. Yine kusursuzluğu sağlayan biz cerrahlarız.
Yardımcı oluyor diyelim tabii ki. Ama tabii ki, tabii ki yok, sizin hakkınız asla ödenmez.
<laughs>
Peki bu bir e, kapalı ameliyat mıdır? Biraz ondan bahsedelim.
Hayır, bu tamamen açık ameliyattır. Bu hiçbir zaman kapalı ameliyatta olmaz.
Olmaz.
Yani minimal invazif tekniklerimiz var. Yani daha az dokuya zarar vererek, ama açık ameliyat.
Veren.
Mutlaka açık ameliyat. Kapalı ameliyat e, bu vakalarda çok sonuç alamayız.
Peki. Peki. Hocam var mı eklemek istediğiniz?
E, eklemek istediğim şu, e, mutlaka sporla iç içe kalın. Sedanter yaşantın, yaşantınızdan kurtulun. E, haftada beş gün yarım saatten mutlaka yürüyüş yapın. Tempolu yürüyüş. Minimum istediğimiz şey yüz elli dakika haftada egzersiz, hı hı. tempolu yürüyüş, bir de iki kere de yarım saat Bacak kaslarınızı, omuzlarınızı, kalçanızı, karın kaslarınızı çalıştırarak güçlendirin. Hayatınızı değiştirin.
Güzel tavsiyeler hocam.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz aynı zamanda kıymetli bilgiler için Operatör Doktor Utku Erdem Özer hocama çok çok teşekkür ediyorum. Biz reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra devam ediyoruz efendim. Buyurun.